Selamünaleyküm. Dünyanın en ucuz telefon satan ülkesi Irak Erbil. Neden mi ucuz diyeceksiniz? Çünkü bu ülkede vergi yok. Yani Türkiye gibi, Avrupa ülkeleri gibi yüzde on sekiz, yüzde yirmi K D V diye burada böyle bir şey yok. Sadece ticaret yapanlar normal tica-, karlarını koyarak üzerine satıyorlar. Ee, bir Çin malı Xiaomi telefon Çin'de üretilen Shenzhen şehrinden dahi burada ucuz satılıyor. Çünkü o Çin'de de vergi var, K D V var. Ee, Amerika'da da var, Avrupa'da da var ama bu ülkede yok K D V. K D V olmadığından dolayı da bütün dünya ülkelerinden ve üretilen ülkelerden dahi ucuz satılıyor. Xiaomi on T Pro iki yıl garantili dört yüz yirmi dokuz Amerikan doları. Ee, Türkiye'deki şu anki satışı ise altı bin T L, yani neredeyse yüzde elli, yüzde elli şey, yüzde kırk ucuza geliyor. Yüzde kırk daha ucuz. Ee, bu fiyatı budur. Yani şey, bu da şeyidir. Ee, Xiaomi on T Pro iki yüz altı G B To-, total fiyatı dört yüz yirmi dokuz Amerikan doları. Yani dünyada üretilen ülkeden daha ucuz satılan tek ülke Irak. Irak yani bütün telefonlar yani üretildiği ülkeden daha ucuza satılıyor bu ülkede.